Selamlar. Google'a altmış yedi yazdığınızda ekranınızın neden deli gibi sallandığını hiç düşündünüz mü? Belki de denediniz ve şaşırdınız. İşte bu bölümde internetin bu son gizeminin ardında yatan o çok şaşırtıcı gerçeği birlikte ortaya çıkaracağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Büyük ihtimalle sosyal medyada falan karşınıza çıkmıştır, değil mi? Arama çubuğuna sadece o iki rakamını yazıyorsunuz ve bum! Sayfa sanki yer yerinden oynuyormuş gibi sarsılmaya başlıyor. Peki ama neden? Bu tuhaf olayın arkasında ne olabilir ki? Şimdi aklınıza ilk gelen şeyleri bir kenara koyalım. Hayır, tarayıcınız bozulmadı ya da daha kötüsü bir virüs falan kapmadınız, rahat olun. Gördüğünüz bu etki var ya, Google mühendisleri tarafından tamamen bilerek, isteyerek oraya konulmuş bir şey. Bu da bizi asıl soruya getiriyor. Madem bilerek yaptılar, neden? Bu olayın kökeni aslında teknoloji dünyasında çok iyi bilinen bir şeye dayanıyor. Sürpriz yumurta ya da işte orijinal adıyla Easter egg dediğimiz o gizli özelliklere. Aslında bu altmış yedi sarsıntısı da tam olarak bu geleneğin bir parçası. Peki nedir bu sürpriz yumurta? Yani en basit haliyle geliştiricilerin kullanıcıları şaşırtmak, eğlendirmek için kodun ta içine sakladığı küçük, komik özellikler diyebiliriz. Genellikle bir yerlere gönderme yaparlar, bir şaka içerirler ve tabii ki keşfedilmeyi beklerler. Aslında bu altmış yedi olayı bu geleneğin sadece son halkası. Yani yeni bir şey değil. En meşhurlarından birini belki hatırlarsınız. Google'a Do a Barrel Roll yazdığınızda ekranın komple takla atması. Bakın ikisi de aslında görsel bir şaka. Ama kökenleri işte orası çok ilginç. Biri ta doksanlardan kalma bir video oyununa gönderme yaparken diğeri günümüzün en popüler viral memelerinden birinden besleniyor. Bu bile teknolojinin kültürel anlara nasıl dokunduğunu gösteriyor. Tamam, anladık, bu kasıtlı bir sürpriz yumurta, eyvallah, ama neden altmış yedi? Yani bu sayının olayı ne? Ve neden ekran özellikle aşağı yukarı sallanıyor? İşte şimdi konunun en heyecanlı, en can alıcı kısmına geliyoruz. Cevap, son zamanlarda interneti adeta ele geçiren bir akımda gizli. altı yedi memeyi. Ve evet, her şey bir rap şarkısıyla başladı. İnanılır gibi değil, değil mi? Buradaki kilit nokta şu. Google'da gördüğünüz o ritmik aşağı yukarı sallanma hareketi var ya, o tamamen rastgele bir animasyon değil. Aslında interneti kasıp kavuran o meşhur el hareketinin birebir dijital bir yansıması. Peki bu akım nasıl doğdu? İşte adım adım hikayesi. Önce rapçi Skrilla Dut Dut altı yedi diye bir şarkı çıkarıyor. Şarkıda altı yedi yani altı yedi dediği anda belirli bir el hareketini yapıyor, böyle aşağı yukarı. Sonra ne oluyor? Bu el hareketi TikTok, Instagram Reels gibi platformlarda inanılmaz viral oluyor, herkes yapmaya başlıyor. Ve son adım Google'daki o ekran sarsıntısı işte tam olarak bu hareketi taklit ediyor. Olay bu kadar basit aslında.
Bütün bu olayın ne kadar hızlı geliştiğini görmek gerçekten akıl almaz. Gelin şimdi bu meme'in zaman içindeki yolculuğuna bir bakalım. Yani bir şarkıdan arama motoruna nasıl ulaştığını görelim. Bakın şimdi. iki bin yirmi beşin başında rapçi Skrilla o şarkıyı yayınlıyor. Yılın ortasına geldiğimizde o el hareketi artık TikTok'ta dev bir akım haline gelmiş oluyor. Yıl sonuna doğru ise basketbolcu LaMelo Ball gibi ünlü isimlerin de yapmasıyla popülerliği resmen patlıyor. Ve Aralık iki bin yirmi beşte Google bu akımı alıp yepyeni bir arama sürpriz yumurtası olarak bize sunuyor. Yani bir yıldan kısa bir sürede küçücük bir şarkı detayı dünyanın en büyük arama motorunda ölümsüzleşiyor. Bu, günümüz internet kültürünün hızını ve etkisini göstermek için herhalde en iyi örneklerden biri. Hatta bu akımın kültürel etkisi o kadar devasa ki dictionary nokta com, yani bildiğiniz sözlük sitesi altmış yediyi iki bin yirmi beşte yılın kelimesi olarak seçti. Evet, evet, yanlış duymadınız, bir sayı yılın kelimesi oldu. Bu bile meme'in dil ve kültür üzerinde ne kadar derin bir iz bıraktığının kanıtı. İyi de Google gibi devasa bir teknoloji şirketi neden vaktini, enerjisini böyle küçük eğlenceli sırlar yaratmak için harcasın ki? Yani bunun arkasında yatan daha büyük bir strateji olmalı, değil mi? Elbette var. Bu sürpriz yumurtalar o dev teknoloji şirketlerinin daha eğlenceli, daha insancıl ve en önemlisi internet kültürüne bağlı hissetmelerinin, daha doğrusu kendilerini öyle göstermelerinin bir yolu. Düşünsenize, bu özellikler markalara resmen bir kişilik katıyor. Onları sadece kod ve algoritmalardan ibaret, soğuk, yüzsüz şirketler olmaktan çıkarıp güncel kültürü takip eden, şaka yapabilen, bizimle aynı dili konuşan birer varlığa dönüştürüyor. Bu da özellikle bizim gibi dijital dünyada yaşayan kitlelerle bağ kurmak için acayip güçlü bir yöntem. Ve bu olay sadece Google'da sınırlı değil, onu da söyleyeyim. Mesela elinizde bir iPhone varsa Siri'ye Lumos deyin, Harry Potter'a bir selam çakıp el fenerinizi açacak. Kapatmak için de Nox demeniz yeterli ya da Google'da dinozorları yok eden o meşhur asteroidin adını, yani Chicxulub'u aratırsanız ekranınıza dev bir göktaşı çarpacak. Bunlar işte teknolojinin o soğuk yüzünün içine gizlenmiş eğlenceli küçük anlar. Sonuç olarak bu altmış yedi sarsıntısı basit bir hatadan ya da teknik bir arızadan çok daha fazlası. Aslında bu kültürün, müziğin ve teknolojinin nerede kesiştiğinin canlı bir kanıtı. Peki aklımıza şu soru geliyor. Teknolojimizin bir parçası haline gelecek bir sonraki TikTok dansı, bir sonraki viral şaka ne olacak acaba? Belki bir sonraki sefer telefonunuza veya bilgisayarınıza baktığınızda hangi kültürel anın bir kod satırına dönüştüğünü merak edersiniz. Kim bilir?